Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün çok değişik bir e, slime yapacağım. Yapmayı deneyeceğim daha doğrusu. E, buna benzer bir e, yapmıştım ama slime bu birazcık daha karışık olacak. Böyle ne bulduysa içerisine atacağım, kabımızın içerisine bakalım. İstediğimiz sonucu elde edecek miyiz arkadaşlar? Hemen çay. Evet arkadaşlar, soğumuş çayımız var. E, çay varsa şeker de var. Karıştıralım. Köpürtelim, köpürtelim. Hadi biraz iğrençleştirelim. Tuz. Başka? Toz deterjan. Karıştır, karıştır, karıştır. Köpürsün, köpürsün. Birazcık daha deterjan ilave ettim. İyice çözülmesini sağlayalım. İçerisine şu şekilde zıp zıp oyun jeli ilave ediyoruz. Ve karıştıralım. Karıştıralım, karıştıralım. Peki içerisine ne katalım? Ee, boraksımız var ama boraks katmak istemiyorum. Bor marka bulaşık deterjanı. Bakalım normal tutkalda, yani sade tutkalda oluyor. Peki bunda olacak mı derken çaylı slime'ımız da oldu. Şöyle masamı temizleyeyim. Çok değişik bir şey oldu. Ay, rengine bakın.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.